Filmin yöne...
Çok pardon, burnum aktı.
Hı, tamam.
<laughs> Burnum akıyor. Kuzeyin şeyi soğuk havası <laughs> beni çarptı.
Lan arkadaş, sümüklü Viking prensesi mi olur?
<laughs> İzlanda. <laughs> Üşüyordum abi.
Üşüyen
Benim anne tarafı şey.
anne tarafı Güney, Güney Kutbu'ndan.
<laughs> Anne tarafı Antalya'dan, <laughs> baba tarafı İzlanda.
Antalyalı. Danimarkalı.
Tamam, teşekkürler.
At arka cebine.
Şimdi bu sahnelerin çekimleriyle de ilgili bir iki detay vereceğim. Ama nefessiz kaldığım için şu anda <laughs> ben bir su molası vermek istiyorum. Sevgili e, Yüksel Alemdar şuradan bana suyumu uzat.
Mısır patlıyor şu anda. Mısır patlama sesini duyuyorsunuzdur umarım. Hazırsanız başlıyoruz. Yine yeni bir filmimiz var. Siz de mısırınızı patlatın. İşte program başlıyor. Fakat Aslıhan yok. Mısır patlağı almaya gitmedi. Nerede olduğunu bilmiyorum. Gelecek inşallah ve başlayacağız. Yani nerelerde acaba?
Tolga çok yoruldum. Çok yoruldum, bildiğin gibi değil.
Nereden geliyorsun?
Vallahi Hel'in kapılarına gittim, Valhalla dedim.
Kuzeyden.
Evet, daha güzel baltamı da aldım, kılıcımı aldım ama A V M güvenlik görevlisi kabul etmedi. Sokamazsın bunları dedi. Dedim zırh uygun mu bari? <laughs> Tamam dedi, bu okey dedi. Anca gelebildim. Kusura bakma, biraz gecikme oldu.
Evet, Viking Prensesi geldi. Hazırsanız yeni bölüme başlıyoruz. Filmimizin ismi Kuzeyli. Tahmin etmişsinizdir. Bir Viking hikayesini anlatacağız size. Moodcast'in yeni bölümünden herkese merhabalar. Ben Tolga Yiğit, yanımda arkadaşım e, Aslan diyecektim ama bir an tereddüt ettim. Senin Viking'deki ismin ne kız?
Lagertha dermişim.
Lagertha.
<laughs>
Zaten saç Lagertha gibi olmuş.
Eh yani.
Lagertha'yı nereden hatırlarsınız? Vikings yani Vikingler dizisinden hatırlarsınız. Ama önce hemen yönetmen ve oyunculardan bahsedeyim size. Filmin yönetmeni Robert Eggers. Daha önce The Lighthouse ve bunun yanı sıra The Witch filmlerinden onu hatırlarsınız. Yani yönetmenimiz daha önce yeni Batman'imizle The Lighthouse'da birlikte çalışmış durumda. Geçelim başrol oyuncularına. Alexander Skarsgård var. E, Prens'i oynuyor. Onun yanı sıra kraliçe olarak yine karşımıza, ki Hollywood onu kraliçe olarak görmeye çok alıştı ve çok seviyor. Biz de alıştık. Nicole Kidman geliyor. Hatta filmin başındaki haliyle şunu da söyleyebiliriz. Kadın o kadar genç duruyor ki biz yanında yaşlı kaldık yani. <laughs> Kadın hiç yaşlanmıyor gibi duruyor. Maşallah nazarımız değmesin. Ben seviyorum Nicole Kidman'ı. O yüzden maşallah diyorum, <laughs> nazar değmesin yani. Ee, Danimarka'dan Claes Bang, Ethan Hawke, Anya Taylor-Joy ve tabii ki efsanevi önemli bir isim Willem Dafoe.
Başroldeki isimler. Aradaki diğer oyuncuları pas geçiyorum. Hızlı hızlı size konuyu anlatalım diye. Siz eğer araştırmak isterseniz alta da bir link bırakırız. Bizim web sitemizdeki haber ve oyuncuların yer aldığı detaylara oradan ulaşabilirsiniz. Ama şimdi notlarımız var.
Hamlet mi yaman, Amleth mi yaman? Aslına bakarsanız bütün olay bu özde gizlenmiş vaziyette. Evet, hikaye bir Nordik efsane, bir İzlanda kültü üzerinden ilerliyor. Robert Eggers çok güzel dokunuşlar yapmış. Süresi de yaklaşık olarak iki saati geçiyor. iki saat on altı dakikalık bir süreyle.
Dakika.
Bu sefer Shakespeare'in konuyu nereden aparttığını Hamlet'i yazarken işte bu filmde öğreneceksiniz. Bütün olay bu aslına bakarsanız. Çünkü iddialar da zaten o yöndeydi. Yani Hamlet'i bu kurgu üzerinden yer alarak yarattığı söyleniliyordu. Şimdi Hamlet mi yanan, Amleth mi yanan derken zaten olaylar prens karakterimiz yani Alexander Skarsgård'ın başrolünde canlandırdığı Amleth karakteri üzerinden ilerliyor. Yani bir nevi epik bir Viking efsanesini seyredeceksiniz. Daha doğrusu bir intikam hikayesini. Evet, Hamlet'i nasıl biliyorsanız The Northman yani Kuzeyli filminde de benzer hikaye üzerinden ilerleyeceğiz. Yani Hamlet'ten Beowulf, Ölümsüz Savaşçı ve hatta Aslan Kral'a kadar hikayede birbiriyle benzeşen, birbiriyle benzeşen çok fazla ee...
Öğe var. Yine galiba bugün ben seslendireceğim Aslıhan'ı. Aslıhan Viking e, dublajıyla geldi.
Şimdi ben şeyde kaldım. Alexander Skarsgård'ın <laughs> sahnelerde kaldım. Ee, şimdi şöyle, hikaye onuncu yüzyıl e, Viking ambiyansında geçiyor.
Six pack mi deniyordu?
Evet, six pack'lerine doyduk Alexander'cığımı. Ee, hikaye onuncu yüzyılda geçiyor. Tabii o dönemden bu zamana çok fazla bir yazılı metin veya hatta doğru düzgün kılık kıyafet de kalmadığı için hani efsane olarak bizlere ulaşmış bir hikayeyi, işte hani bunu da daha sonra Shakespeare almış, uyarlamış, Hamlet yaptı diye bu hikayenin orijinalini seyrediyoruz esasen.
Doğru.
Yani tamamen zaten Alexander Skarsgård aynı zamanda yapımcı olarak da bu filme gönlünü, yüreğini koymuş. Zaten on yıldan beridir bu projeyi yapmak istiyormuş. Daha sonra da işte yönetmen Robert'la bir akşam yemeğinde New York'ta bir araya gelmişler. Demişler ki yani biz böyle bir film düşünüyorduk. Aa demiş Robert da. Biz The Witch'i çekerken İzlanda'daydık. Oranın da görselleri çok hoşuma gitmişti. Efsanevi yapımları da hoşuma gitmişti. Ama hani Vikingler dizisi gibi böyle gösterişli biraz hani top model fırlamış gibi hani bir şey yapmasak daha gerçekçi mi olsak falan diye düşünürken bir şekilde hikayede birbirlerini ikna etmişler. E hadi tamam o zaman ya toparlayalım kadroyu demiş. Kadroyu toparlarken de işte Nicole Kidman'la anlaşmışlar. Willem Dafoe'yla anlaşmışlar.
Ethan Hawke var.
Yani anla Ethan Hawke var. Bu arada hani Ethan Hawke wow falan diye de koşturmayın. İlk yirmi dakika var. Ondan sonra da malum Hamlet'in hikayesini biliyorsanız maalesef kardeşi tarafından Bye bye oluyor. Zaten ondan sonra bir yirmi yıllık ara veriyor neredeyse film ve kaldığı yerden devam ediyor. İşte orada da e, Skarsgård'ın canlandırdığı Amleth karakteri I will revenge you father, I will save my mother ve I will kill you Fjölnir diyor.
I will avenge you, father. I will save you, mother. I will kill you, Fjölnir.
Diyor. Yani bu, bu arada bu hani Norveç, İskandinav isimlerini söylemekte hakikaten zormuş. Ben mesela Valhalla diye biliyordum ama burada herkes Valho diye konuşuyor. Hani Valho'ya gitmek, yani cennete gitmekten bahsediyorlar. Valkyrie'den bahsediyorlar. Valkyrie'li bir sahne var. Hani beyaz atın üzerinde sapsarışın saçlar. Hatta Anya Taylor-Joy'un da katıldığı karakter de ona çok benziyor ama sen Slavsın falan diye bayağı bir aşağılıyorlar. Böyle güzel sahneler var. Bu arada Ethan Hawke, Willem Dafoe Daybreakers'ta beraber çalışmışlardı daha önceki filmleri ve Nicole Kidman'la da aynı zamanda Willem Dafoe Aquaman'de beraberdiler. Şimdi burada yeniden seyrediyoruz ikisini de. Bu kadar. Bitti.
Arkadaş Türkçeyi öğrendi, bır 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 konuşuyor, durmak bilmedi.
Yok.
Beğendin mi filmi? Beğendin mi? Onu anlat. Bırak adamın şeylerini, kaslarını anlatmayı. Filmi beğendin mi?
Kaslarını beğendim dermiş. <laughs> Aynen.
E, kaslarını beğendin, onu anladık zaten. Ya video video başladığından beri dikkat ettiniz mi?
Kalp, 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 kalp.
Alexander Skarsgård, Alexander Skarsgård aşağı yukarı başka hiçbir şey anlatmıyor. Adamın G B T'sini çıkarttı yani bize. <laughs> Olmaz böyle bir şey. Film nasıl? Hemen onu söyleyeyim.
Film karanlık.
Evet.
E, iki saatlik süresi biraz uzun.
Atmosferi de karanlık, biraz şey de karanlık değil mi? Işık, ışık olarak da karanlık.
Evet, karanlık. Şey kısmı güzel. Finalde bir hani yanardağ içinde bir çarpışma sahneleri var.
Evet.
O da güzel, başarılı sonlarda.
Böyle kaldım ben ha.
Ve bu arada chapter chapter ilerliyor.
Gözlerim açıldı aslan.
Aslına bakarsanız film işte bir Hel'in kapıları, yok bir işte karanlıkta öldüren kılıç hikayesi, İzlanda vesaire.
Aynen. Hamlet tiyatro oyunu kafasında aslında.
Evet doğru, perde perde ilerlemişler.
Perde perde ilerliyor. Vikingler dizisini sevdiyseniz bunu da izleyin, izleyebilirsiniz. Ama film uzun derken aslında şunu kastediyor Aslıhan. Bazı yerlerde ağır tempo ile ilerliyor. Vikinglerdeki gibi değil. Vikinglerin de aslında bölüm bölüm ağır ilerlediği yanları vardı. Bu ondan da bir tık daha ağır ilerliyor. Bir de bu filmde şöyle bir durum var. Vikinglerden bahsediyoruz ama film deniz üstünde geçmiyor. Yani neredeyse denizde ve o gemilerinde geçen sahneler beş dakikayı geçmiyor. Yani iki saat sekiz dakika sürdü filmin toplamı. Son kalan sekiz dakikada da işte kayan yazıları izlediniz. iki saat on altı dakika. Sadece beş dakikasında deniz üstündeler. Hiçbir yeri fethetmeye gitmiyorlar. Savaş sahnesi, fetih sahnesi vesaire yok. Ama bildiğiniz Viking ritüelleri, kan, cadılar, büyücüler, büyüler, ne ararsanız bunların hepsi var. Ee, ayrıca birkaç böyle vahşi karın deşme sahneleri de var. Bu anlamda beklentiyi karşılıyor. Ama Vikinglerdeki kadar tempolu değil, temposu biraz daha ağır ilerliyor ve sadece kara üzerinde geçen bir intikam filmi izliyorsunuz.
Kara üzerinde derken savaş e, filmin ikinci yarısında devreye giriyor. İkinci yarı derken chapter chapter ilerlediğimizi söylüyorum. Yoksa yani ilk yirmi Dakikadan sonra devreye giren bir savaş sahnesi var. Kendini hani kayıya atıyor, gidiyor. Oradan sonra yirmi yıl sonra işte hani genç ve iri halini <laughs> görüyoruz. Orada bir Slav köyüne saldırma sahneleri var. Şimdi genelde bu tip
Ama o da savaş değil aslında. Hani savaş diyemeyiz ona. Yani onun hayatının hikayesindeki bir sekans sadece. Normalde Viking, Vikingler dizisi öyle değildi, o anlamda diyorum.
ama o güzel. E, tamam zaten benim hani diziyle bağdaştırma şeyim yok.
Hı hı.
Fakat oradaki sahne dört gün boyunca çekimleri sürmüş, yirmi beş kez birçok sahneyi tekrarlamışlar ve esas olay da tek kamera çekimi yapmışlar. Aksiyon sahnelerinde genelde birkaç kamera kullanıp onları birleştirirken burada yönetmen özellikle bu şekilde tercih etmiş. Bir de çok şanslıydık diyor, hava durumu da bize eşlik etti. <laughs> Hani yani çamurlar içerisinde debelendik ve sahneye girmeden önce hepsine şunu söylüyormuş. Çok üşüdüğünüzü varsayın ve çok yıprandığınızı düşünün falan demiş. E zaten Anya Taylor-Joy'un bir açıklaması var ya, <laughs> zaten o haldeydik yani düşünmemize gerek yoktu. Dolayısıyla hemen sahneye de girebiliyorduk demişler ama dört gün sürmüş o sahne. Biz totalde doksan saniye falan sürmüştür herhalde seyretmemiz onun da. İskandinav efsanelerini seviyorsanız, Vikingler dizisinin hayranıysanız ve Hamlet'in gerçekten bu efsaneden mi apartıldığını merak ediyorsanız, Kuzeyli filmi bu hafta sonu sinemalarda sizleri bekliyor olacak.
Evet, Vikingler dizisi önemli ama şöyle bir not da söyleyelim. Film iyi ama herkese hitap etmiyor. Az önce anlattığımız tüm notları göz önünde bulundurarak ve referans alarak filme gidip gitmemeye öyle karar verin. Ama iyi film. Görüşmek üzere, hoşça kalın.